Feride, bırak şu inadı. Ben sana istediğin gibi bir ev bulacağım. Ne gerek var işi böyle yokuşa sürmeye?
Hayır Mahir. Ben senin niyetini biliyorum. Kendi istediğini yaptıracaksın bana, dizinin dibinden ayırmayacaksın. Bir taraftan babam çekiştiriyor, bir taraftan sen. Acıyın bana, rica ediyorum.
Sen gör bakalım Hakim Hanım. Nasıl geliyorsun dediğime.
Ben bir oda, bir salon, bir yer arıyorum. Eşyalı olması tercihim. Zira ev kurmak için vaktim yok. Mesai çok yoğun malum.
Kaç kişi oturacaksın? Kim kim yani?
Yalnız ben.
Siz?
Nişanlısıyım ben amca.
Yüzük göremedim de.
Tövbe estağfurullah.
Beyefendi, İstanbul Adliyesi'nde hakimim ben. Kiranızı düzenli öderim, evinize de iyi bakarım.
Oo, Hakime Hanım. Bunu baştan söylesenize. Deyin o vakit bana. Hakime Hanım. Hangi semtten bakıyoruz?
Bilmiyorum. Beyoğlu olabilir, Galata olabilir. Adliye yakın olsa iyi olur. Değil mi Mahir?
Veznecilerde müsait bir eviniz var mı?
Olmaz mı? Veznecilerde aynen sizin dediğiniz gibi iki göz bir yerim var.
Neresinde?
Yeni pasajı bilir misin?
E, bilirim, bizim mahalle orası.
Sırtını ver, fırın vardır orada.
İsmet'in fırın.
Hah! Fırına giderken kemere varmadan soldaki gül kurusu rengi ev.
Ayşe ablanın evi mi?
Aynen. Kendisi benim baldızım olur. Onlar da aynı sokakta oturuyor, tanırsan bilirsin.
Bilirim bilirim. Tamam, tuttuk biz orayı.
İki güne çıkıyor içindeki kiracı. Öğretmen hanım sizden iyi olmasın. Bir günden bir güne sıkıntısını görmedik. Tayini çıkmış oraya gidecek. Anahtarı versin ben size getiririm.
Sağ olun. İyi mesailer.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı işler abi. Anlaşıldı, paparayı yiyeceğiz.
Bu yaptığın despotluk.
Ne dersen de Feride. Tamam, şimdilik senin nikah masasına oturtamıyorum. Ama senin yerin benim yanım. En azından bir ses etsen koşup gelebileceğim yer. Ben olmasam da kılına zarar gelmez. Bir dediğin iki edilmez. Madem boynunu büktüm, ailenden ayrı düşürdüm seni. Bunları yapmak benim vazifem. Hiç kusura bakma.
Bu söylediklerin beni hiç etkilemedi Mahir Kara. Asıl sen kusura bakma. Sırf sen öyle kapılarda bekleme, hasta olma diye kabul ediyorum. Sonra zatürre falan olursun, bana bir sürü vicdan azabı. İnsanlığımdan yani.
Hadi hadi, senin de hoşuna gitti bana yakın olmak.
Aa.
E konuşamasak da en azından birbirimizi görürüz.
Seninle uğraşılmaz Mahir Kara. Pes ediyorum.
Fevkalade. Ben kadının uysal olanını severim.
Allah Allah. Başka kapıya o zaman. Malum yanlış insan. Ne oluyor Mahir? Mahir. Ne yapıyorsun?
Nefesim başımı döndürüyor. Seni çok seviyorum. Sana çektirdiğim bütün acıları unutturacağım Feride. Söz veriyorum. Gün gelecek, babam bile saygı duyacak sevdamıza. Sözüm olsun.
Kim var orada? Bünyamin sen misin?